Merhaba arkadaşlar, Şadiyeniniğnetığmodelleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir modelle karşınızda. Modelimiz rengarenk güllü bir modelimiz var. Modelimizi böyle yaptık arkadaşlar. Üç renk kullandık. Böyle araları böyle. Şimdi bunu böyle yapmışız arkadaşlar. Modelimizi şimdi yapımına geçeceğiz. Modelimiz böyle rengarenk bir model. Şimdi yapımına geçiyoruz. Yapımında üç tane renk kullandık arkadaşlar. Bu renkleri yaptık. Başka bir bezin üstünde yapmaya çalıştık arkadaşlar bunu. Şu an bunları yaptık. Şimdi yapımına geçiyorum. Şu an aralarında on tane bırakayım. Buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane arasında bıraktım. Önce altta bir zürafa geçmişim arkadaşlar. Şu an bunun altını oluşturuyorum. Sinek kanatlı bir dağ, küçük bir dağ yaptık. Evet, şu an onu yapıyoruz arkadaşlar. Arkasına atıyorum. Ve yaptığım yuvada bir tane fırfır yapıyorum. Fırfırın tepesine atıyorum. Ben bunu dört ipli yapıyorum sinek kanadı. Evet, bunu da yaptık. Evet, şu an iki tane aynı yerde yapacağım. Bunu da aynı yapıyorum. Arkasına arada iki tane zürafa bıraktım. Sonra üçüncüsünü yuvasını olarak kullanıyorum. Arkasına ipimi atıyorum. Gene bir tane fırfır yapıyorum. Ve fırfırın tepesine atıyorum. Tepesinden öteki yaptığım sinek kanadının son ipini atıyorum. Son yere geldiğim ipi atıyorum. Evet, şu an böyle oldu. Buradan üçlü ipin ortasından bir tane zürafa başında yapıyorum. Sonra zürafanın arkasına ipimi atıyorum. Arkadaşlar ipimizi attık. Şu an aynı yerde. Böyle ipimizi düğün, düğümün altına sıkıştırırsak ipimiz görünmez. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum böyle. Tepesine atıyorum.
Aynı yere geliyoruz. İpimi sıkıştırmaya çalışıyorum aynı. Daha böyle oldu. İpim de arada kayboldu. Şu an gene aynı on tane yapacağım. bir iki iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve on. on tane yaptıktan sonra aynı bir tane arada bırakıp öteki zürafaya atıyorum. Şu an bu gülümün yuvasını yapacağım. Evet, attım. Sonra büyük yaptım zürafanın arkasına atıyorum. Ve yaptığım yerde önce bir tane boş sıkıya yapayım. on tane fırfır yapıyorum. on tane, fazla küçük de olmayacak, büyük de olmayacak bu şekil. Aynı bu şekil on tane yapacağım. dört tane oldu. beş altı yedi sekiz dokuz on. Şu an on tane yaptık. Sonra gene bunu öteki zürafaya atıyoruz. Bu, bu zürafaya atacağız. Ve gene on tane yapacağız. iki üç dört. Gülümüzü zaten dördüncüye atacağız arkadaşlar. dört Evet, bunu yapıyoruz ve modelimizi burada bitiriyoruz. Evet, zaten bu araları böyle yapmışız. Şu an burada bir gül yapacağım. İpimi takayım geri. Evet arkadaşlar, şu an bu yeşil gülümü yapacağım. İpimi önce buraya iki tane en başta yaptım. İlkini ipim biraz küçük atıyorum, uzun. İlkini atıyorum. Sonra bu ip ikili olması için bunu da buraya bu ipimin ucunu tutuyorum ve bunu böyle çekiyorum. Böyle küçük bir tane ikili zürafa oluşturuyorum ve zürafanın ortasına boş bir tane sıkı iğne yapıyorum. Sonra dört tane küçük fırfır. Dört tane küçük fırfır yapıyorum. Bir, aynı böyle. İki, üç, dört. Dört tane yaptım. Ve böyle başına atıyorum. Ve bunun üstünde küçük böyle üçgen olana kadar bir yapıyorum. Bir, iki, üç tane zürafa oluyor. Evet. Böyle üç tane zürafa oldu. Sonra geri dönüyorum. Sonra aynı ötekine atıyoruz. Gene buraya atıyorum. Geri arkasına atıyorum. Ve buraya dönüyorum zürafalarımı. Şu an en tepesine atıyorum. Şu an böyle oldu. Küçük bir dam, o küçük bir tane üçgen oldu. Şu an öteki rengi takarak geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, hemen yanındakinde aynı yine iki tane fırfırın üstünde ilk arada bir tane bırakıyorum. İkincisine atıyorum ve buna ilk düğümümü attım. Sonra o uzun bıraktığım ipi de elimde tutarak öteki bıraktığım fırfıra atıyorum. Böyle yaptım. Ve bir tane sıkı iğne yapıyorum. Aynı önce yaptım, aynısını yapıyorum. Ve dört tane fırfır yapıyoruz.
Bu işlem bunlar bitene kadar aynı olacak. Böyle bunu da yapalım. Zaten on tanedir, beş tane oluyor bunlardan. Şu an dört tane yaptık. Arada da hiç bırakmıyoruz. Böyle iki takıyoruz, iki takıyoruz. Böyle bitiyor. Ve yine bunu da aynı üçgen olana kadar devam ediyoruz. Bunu bir ipin başına attım. Sonra ikinci fırfıra atıyorum. Üçüncü ve dördüncü fırfıra attım. Sonra üçgen olana kadar bu zürafaları. Evet arkadaşlar, bunu ilkinde üç zürafa alıyor. İkinci sırada iki oluyor. Üçüncü sırada bu üçüncü sıra şu an bir tane oluyor. En son sırada başa atıyoruz ve bitiriyoruz. Şu an ikinci ipimi takacağım arkadaşlar ve bunları bitirene kadar sonra geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yaptık gülümüzü. Bunu aynı alttan yaptım, renkten yaptım. Böyle beş tane. Şu an ipimizi buraya takacağız ve devam edeceğiz. bir, iki, üç, dördüncüye takıyorum ipimi. Dördüncüye taktım. Özür dilerim, olmadı. Oraya taktık. Ve bunu taktığımızda ipimizi buraya, bunun en alttaki fırfırın başına atıyorum ben. Ben fırfırın başına atıyoruz. Bunu buraya attım. Sonra üstünden bu aralara teker teker atıyorum. Bir. Aralara teker teker atacağım. Bir, iki. Böyle böyle sıkı iğne olarak takıyorum. iki. En son başa atıyorum. Başa attığımda üç tane zürafa oluyor. Ve bu başa iki kere atıyorum. Bunu da aynı, bunu attığımda arkadaşlar, bunu attığınızda bu ipi ortaya almaya çalışın böyle. İp kaybolsun. İp kaybolduğunda hiç ne yapmaya ne bir şeye gerek yok. İp kayboluyor. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Evet, bunu da attık birin ikincisine. Şu an üçüncü aynı böyle yaptığımız fırfıra. Bu fırfıra attım. Bunu attım. Bu tamamlandı. Bu tamamlandıktan sonra öteki fırfırı başına atıyorum. Aynen böyle birleştirerek. Sonra bunu da aynı şekil gidiyoruz. Bunu da aynı şekil gideceğiz. bir, iki, üç. üç tane yaptık. Bunu da aynı bir kere daha buraya atıyoruz. Bu ipi ortadan kaybolsun diye böyle biraz uzaktan yaptık. Aynı yine buraya atıyorum. bir, iki, buraya aynı fırfırı attım. üç. Bunu gene öte yanındaki fırfıra atıyorum. Her bir renge böyle buraya attım. Gene üstünden gidene kadar bir, iki, başında üç tane oluyor. üç. Başa iki tane atıyorum. Bir buraya, bir bu yana gelsin diye atıyorum ipimi. Kaybetmeye çalışıyorum. Bu çok küçük kesmişim arkadaşlar. Eğer yaparsanız biraz daha uzun kesersen daha çok kayboluyor. Evet, böyle yaptık. Şu an aynı yine fırfıra atıyorum. Fırfıra attım. Ve bundan öteki rengin fırfırını atacağım. Aynı bu rengin fırfırını atıyorum. Ve böyle başa gidiyoruz. Gene sıra sıra gidiyorum. bir, iki. Şu an dört tane yaptım. iki, üç. Evet, bunu da en sonuna geliyoruz. Buraya attım. Sonra fırfıra atıyorum. Ve oradan öteki fırfıra. Öteki rengi, en son rengi atıyoruz. Ve buradan da aynı bir, iki, en baştakine geldim. üç. Bu başa iki kere atıyorum. Evet, böyle. Şu an gülümün sonuna geliyorum. Buraya geldim. İpim de bitiyor arkadaşlar. Yine fırfıra attım. Ve buradan bir, iki, üç, dördüncüye. Dördüncü zürafama atıyorum. bir, iki kere üstüme atayım ki sağlam olsun. Evet, gülüm böyle oldu arkadaşlar. Bu ne? Aralığı bu kadar oluyor. İki gülün aralığı böyle yapıyorum. Böyle olsun.
Böyle yaptım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.